Ben Şevket ve evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Fatih ve Yavuz var. Merhaba Fatih ve Yavuz.
Merhaba.
Arkadaşlar, Fatih ilk defa videoma geliyor bu arada.
Merhaba.
Aynen.
Onun için de bir 5 like atarsanız güzel olur. Arkadaşlar, bu videomuzda küçük bir kutu açılımı yapacağız. Karakter çıkarsa 600 güç puanım var benim burada. Onları basacağım. Hadi başlayalım mı ufaktan?
Abi başlayalım.
Hadi savaş kutularından başlıyorum ben. Bu arada arkadaşlar, bu kutu açılımından sonra da uy, Gale aksesuar geldi. Trambolin geldi.
Direkt mi?
Evet, ikinci kutudan, savaş kutusundan.
Savaş kutusu. İlk savaş kutularını mı açıyorsun?
Evet, şimdi büyük kutulardayım.
Şevo sonra büyük kutu sonra megaları aç.
Öyle yapıyorum. Oo, Bo'ya yıldız gücü geldi.
Hangisi?
Gören.
Aa mük, o mük mük.
Daha var mı? Yok.
Bayağı, bayağı şanslı gidiyor şu an.
Aynen.
O OP yıldız gücü bu arada.
Bu arada tek mega kutular kaldı. Onları da açıyorum. Abi Allah rızası için video şansına. Lütfen daha bir karakter ya. Bir karakter video şansına. Aga be.
Hepsini açtın mı?
Evet, bitti. Neyse, bir tane gadget çıktı. Bir tane de şey çıktı, göz çıktı.
Yıldız.
Oğlum maç atıyordum. Karşıma 28K'lık adam çıktı.
Oha. Şimdi Stu'ya basalım mı benim şeyleri, 600 puanı?
Bas bas.
Basabilirsin, bas bas bas.
Veya yorumlarda yazsalar mı arkadaşlar? Nasıl yapalım?
Aynen aynen, yorumlarda yazsınlar. Göster şeyleri.
Ama abi benim çok Stu'ya basasım var ya.
Oğlum bence bas çünkü yorum yapan da.
Kanka Penny'e de basabilirsin. Penny'nin leveli düşük.
Ya yok abi, Penny nedir ya?
Penny'e bas.
Yok.
Tamam sen Stu'ya bas Şevo. Hızlı ol da.
Basayım mı?
Aynen.
Bas bas.
Basıyorum arkadaşlar Stu'ya. Neredesin lan?
Ya yükselteceğim mi levelini?
Yükselteyim mi? Yükseltmek için basıyorum da.
Yükselt.
Basıyorum. 500'lüğü de basıyorum. Hadi bastım.
Bas aga.
Hadi şimdi de yükseltiyorum. Yani yükseltmesem zaten bir şeyi kalmayacak ki bunun. Ve Stu'm 8 level.
Fatih en düşük kupalı karakterini al.
Abi en düşük kupalı karakterim.
Kötü.
Ama Stu'yu ben alacağım. Benimki 8 level.
Tamam o zaman ben de düşük kupalı alayım.
Aynen.
Ama ben Jesse'yi 21 rütbe yapacağım. O da 514.
Ya abi başlatma Cesine ya hadi.
Oğlum 514.
Tamam neyse. Ben seviyesi yüksek bir şey alayım.
Bir şey diyeceğim. Benim Colt alabilirsin.
Dur ben Colt alayım mı?
Olur olur.
Arkadaşlar inşallah geçen yarım saatlik videoma baktım.
Ben duvar arkası olsun.
Geçen attığım, dün attığım yani. Videoda Yavuz'un sesi çok az gelmiş. Ahmet'in sesi yine iyi gelmiş de Yavuz'unki bayağı azdı.
Yalnız bunlar bizim içimizden geçer.
Aynen, inşallah bu sefer iyi gelir Yavuz'un sesi falan. Bu arada oha!
Hayır.
Onu kim yedi? Onu kim yedi? O topu yine yedireceğim ben ona.
Baba. <laughs> Aa, aksesuar bu şey gitti.
O nasıl bir yemeydi lan?
<laughs>
O da gol.
Ya abi. Of. Çok gıcık.
Aynen ben Barley geri döneyim ya.
Ben de Surge alayım bari ya.
Abi Stu her yerde iş yapıyor ya.
Abi Jesse alsaydım.
Abi yok.
Hadi inşallah. En düşük karakterin 500 kupa mı senin Fatih?
Evet.
Evet o da Stu Surge bir de bilmem ne.
Oha lan, sen o kadar kastın mı? Abi bu kadar bir proluk yok ya.
32 karakter 18.
Böyle bir proluk yok.
Arkadaşlar ben bu arada 32 karakter 18K kupa olacağım. Yani çok kasıyorum karakterlerimi. En düşük karakterim 20 rütbe o derece.
Ya abi ben şu sıralar bıraktım oynamayı. Devam edeyim mi sizce?
Devam et oğlum ya.
Et.
Yani bu kadar 2 yıllık emek bu hesap benim, biliyor musunuz?
Kanka et o zaman ya. Tek shot atabilir misin? Neyse deneme.
Yok yok ya. O kadar da abartmayalım.
Hiç riske atmaya gerek yok.
Yok bir de yerde yok ki, geçemedim adamları.
Tamam.
Öküz gibi vurdum da.
Kanka rütbe atla, rütbe atla, bu rütbe önemli.
Rütbe atla. Ya ne yaptın?
Ya.
Hayır. Çok yanlış attım ben bunu.
Yani benim ulti var, duvar arkası bekle. Bende ulti var.
Hacı ya. Abi 8 seviye şey de Stu da çok güçlü lan. Bir de bunun max'ını düşünün.
Yavo sana.
Kanka aldım ama yanıma.
Arkadaşlar bu arada bu üçlüyle yani Fatih, ben, Yavuz üçlüsünün videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi de unutmayın.
Ah be.
At Fatih. Kral. Birinci golü ben atmıştım değil mi?
Aynen.
Aynen.
Tekrar oynayın tekrar.
Benim de görevim varmış. Balli ve savaş topu.
Hadi birkaç el daha atalım da.
Ben de büyük kutu biriktiriyorum. Şu an 3 tane birikti.
Ne aslında ben.
Ben biriktirmiyorum ya. Şansa bağlı hepsini açıyorum.
Aynen bana öyle sende mi ne çıkmıştı? Yanlış hatırlamıyorsam. Bana Colette videoda çıktı bu arada.
Ben de sen de var.
Sende çıkmıştı Colette'den önce.
Aynen.
Colette'den sonra da şey çıktı, Byron.
Abi alırsınız ya, canları az. Tam geldim geldim geldim.
Alamadım alamadım. Abi Tick'in kafası çok şey yapıyor ya.
Tamam, çok iyi.
Abi.
Şevo Şevo Karla git Şevo.
Abi Tick'in kafası.
Oğlum, <laughs> Şevo gel beni vur diye ultiye.
Abi ne yapayım? Sütü daha yeni yeni alışıyorum. Uzun zamandır oynamıyorum ki.
Abi tik sorun, tik sorun.
Evet abi ben tik alsam leveli sıkıntı.
Aynen. Kaç level?
4.
Abi adamları darlasın yeter ya.
Aynen ya, alabilirsin Yavuz.
Alayım o zaman.
Bu da en fazla zaten 3-4 leveldir.
Of.
Oha atmadı. Mal atmadı.
Yevo aks basaydı.
Basamadım. Tam basacaktım işte kanka.
Mal atmadı.
Oğlum Balli de böyle bir şey işte kanka.
Yok, Carl atabiliyordu, atmadı.
Evet işte atmadı. Dalga geçerken Balli ortaya bir çaktı. Öldü.
Hadi hızlı olun, bana at Yavuz ultiyle.
Tamam.
Bize at. Oo geçtik.
Yevo.
Neyse Yavuz'un suçu yok burada. Zaten şey yapamayacaktı.
Evet atamazsın kanka. Top çok uzaktaydı.
Evet.
Ah be.
Ben normalde orada normal ultiye basacaktım, yanlışlıkla tuttum.
Bir dakika arkadaşlar.
Aynen ah be. Ulti boşa gitti.
Şu an yandan bir şeye bakıyorum. Tamam. Şimdi devam.
Abi Carl da şey yapıyor ki.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Abi süreden kaybedeceğiz. Süreden kaybedeceğiz.
Evet. Bu arada arkadaşlar biz üçümüz de Müslümanız. Yavuz, ben, Fatih üçümüz de Müslümanız. Daha önce
Oğlum Müslüman ne alaka?
yani hacı bilmiyorum.
Türküz Müslümanız Allah.
Aynen. İsteyen çıkabilir yani. Din ırkçılık yapan varsa dinde çıkabilir şu an.
Abonelikten. Öyle değil mi?
Yani. Daha görevlerin hepsi bitmiş bir maçta. Oo.
Oha. Bu arada 19
Bekleyin, bende bayağı görev var. Daryl kasayım ben. Ya da çok fazla kupa ben.
Kanka bir kuşatma açsan olur mu?
Yapma mı?
olur. Sutu orada da iş yapıyor.
Aynen.
Sıcak bölge olur mu? Sıcak bölge.
Ha, sen kuşatma. Dedim.
Sıcak bölgede de iş yapıyor.
Hem alayım ben. Olur mu?
Ben Brock alayım.
Bu arada arkadaşlar benim şu an 55 elmasım var. Onları normalde şu 49'luk mega kutuyu açmayı düşünüyordum da. Şey yapacağım onlarla.
Kanka 8 bit alsam olur mu?
Olur.
Ben de şey alayım, bekle Colt. Abi, Şevo sen şey al. Byron al, bir taktik gördüm. Mük.
Aynen aynen.
Tam alıyorum.
Şimdi hatta ben Pam alayım kanka. Pam robotu vuruyor. Byron arkadan sağlık basıyor. Robot hemen ölüyor.
Benim Byron'ı 750'ye kasalım mı?
Olur.
Olur.
Aksesuarı falan var.
Ama yıldız gücü falan da çok önemli.
Benim Nita'yı da kasalım ya. Benim Nita 50 kupa kasmamız gerek.
Kanka ben 8 bit aldım ama çok yavaş.
Bu arada arkadaşlar bu son maçımız.
Aynen öyle olsun. Ama yenilirsek <laughs> olmaz.
Olur olur, son maç.
Thank you very much.
Abi Byron da uzun zamandır oynamıyorum ha.
Kanka can bas, can bas, can bas, can bas. Bana please can. Lan ultiyle niye basıyorsun kanka?
Tamam oğlum, sorun yok ya.
Sen ne lan, benim ultim değil mi?
Tamam berabere mi? Tamam, tamam. Kanka bu kuşatmayı alalım, taret atacağım ona göre.
Fatih canladım.
Fatu kaç, Fatu kaç.
Ah. Olsun, birisi gitti ama birisi gitti. Abi son kuşatmaya 31 gördüm orada ama neyse.
Abi çok aldılar, çok aldılar.
Abi öküz gibi vurdum. Bir zahmet vurun ya.
Ha ben yavaşım, olaydan geri kalıyorum.
<laughs> Aynen. Biz adamları kesiyoruz, Yavuz arkada. Ben de geleceğim.
<laughs> Bana ne? Dur ben taret attım mecbur.
Abi adamlar 10 yaptılar.
Biz adamları kesmekle uğraşıyoruz. Abi alırız ya, bir şey yok.
Tamam.
Siz Pam 8 bitsiniz.
Çabuk şunlar gitsin. Çabuk git. Civata git. Abi iki civata vardı, onlar gitseydi keşke. Bunu iyisin.
Abi alırız alırız, sorun yok. Siz taretleri atın önden. Sen de at Fatih. At.
Joe arkadan can bas bana. Bak bak gidiyor gidiyor gidiyor.
Vur vur vur. Tamam
Abi bitti lan neredeyse.
gitti.
Abi bunlar çok vurdu ya.
Evet.
He ya, robottan çok vurdu bunlar. Oğlum bizimki o.
Tamam abi biz 12 yaptık.
Aynen.
Aynen.
Ya bunlar bize dalacak biliyorsunuz mu?
Dalsın aga.
Hayır, şeye dalacaklar. Kuleye.
Alsalar.
Dalamazlar ki, kule vurur baya.
Oğlum kulenin 6000 canı kalmış. Nereye vuruyor ya? Üçü de alsa alırlar.
Boş ver kanka, 15 15 yaptık, 16 yaptık. Koş.
Yani bu
Robot koş. Sana ben taret atacağım hemen, koş.
Fatih.
Attım tareti, attım tareti ben. Vur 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 vur.
Çabuk vur vurun vurun.
Uy hadi. Yes be.
Hop var.
Böyle bir geri dönüş yok.
İşte bu be.
Böyle bir comeback yok.
Of be.
Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Fatih, Yavuz diyeceğiniz bir şeyler var mı kanka?
Kanka ben de şu üç büyük kutuyu açıp şey yapabilir miyim?
Yap hadi. Video şansına belki çıkar.
Arkadaşlar benim diyeceğim bir şey yok.
Yazdı.
Sağlıcakla kalın. Yavuk kutular açsın.
Yazdı. 3 yazdı. Hop. Hadi. Ya bir dakika, dükkandakini de açayım hemen. Tamam. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Dışarı çıkmayın. Evde kalın.
Bir şey çıktı mı lan?
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Dışarı çıkmayın.
Bir şey çıktı mı?
Yok kanka, çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı.
Evet arkadaşlar, Yavuz'la Fatih'in dediklerinden. Dur lan. Heh. Görüşürüz.